Arkadaşlar bu, ben Sümeyye.
Ben Ömer.
Bugün sizlerle Markers uygu, e, isimli uygulamayı tanıtacağım. Hem de Ömer'le bir oyun oynayacağız. Hemen oyunumuza girelim. Uygulamamıza. <laughs> Arkadaşlar ben bunu çizmişim öylesine. Arkadaşlar şimdi ben e, bir, bir resim çizeceğim. Bunu Ömer'e göstereceğim. Ömer de bu resmi bilirse bir puan kazanacak arkadaşlar. Şimdi ben e, bir şey çiziyorum.
Bildiğin challenge.
Yani sayılır. Evet. Şimdi ben çizeyim hemen. Ee, ne, ne çizsem mesela arkadaşlar. <clears throat> Buldum arkadaşlar. Ee, bu bunun yandan görünüşü. Biraz kötü çiziyorum maalesef. Anlarsın artık.
La Ay <laughs> lades diyorum. Sandalye.
Evet, bir puan kazandım. Şimdi ben bir araba çizeceğim. Onun markasını tahmin etmeye çalışacaksın. Ee, bu zaten kolay bir şey, anlarsın.
Oha.
Evet, sence ne Ömer bu?
Hmm, düşünüyorum. Tır.
Tır mı?
Ne değil?
Tırın arkası olur.
Volkswagen.
Hayır.
Volkswagen. Doblo.
Evet.
Oha. Ama arka tarafı unutmuşsun.
Renault Kangoo da olabilir. Neyse işte arkadaşlar şimdi başka bir şey çizeyim. Arkadaşlar ben ayıptır söylemesi çok güzel ayakkabı çizerim ama normalde burada çizemeyebilirim. Bir dakika, bu olmadı. <clears throat> Nasıl çiziyordum? Evet, hatırladım. E burada olmayacak ama.
Uzun sürecek ama.
Yok ya, çok uzun sürmez.
Ayakkabı bir puan daha.
Ya bunu göstermek için yapıyorum. Bu olmadı ya. Bu ne arkadaşım? Bir dakika arkadaşlar, olacak.
Olacak, inanıyoruz.
Bir dakika. <laughs> Arkadaşlar bu ne böyle?
Beyin. Beyin.
Ben normalde süper ayakkabı çiziyordum. Bu ne ya?
Evet biliyorum. Oyun oynuyorduk.
<laughs> Arkadaşlar ya.
Yandan yemiş. Yandan yemiş topuklu.
Bir dakika. Bu olacak.
İnşallah, inşallah.
Umutluyum. <laughs> Arkadaşlar. Oldu lan, oldu. Oo, müthiş oldu değil mi ya? Bir de <laughs> şurada
Ayağını nereye sokacak? Nasıl sokacak?
e, göstereyim. Şu bölgeden girecek ayak. <laughs> Ama onu bir o incecik bir ayak olması lazım. Neyse, ben onu devam edeyim buna. Ben her zaman yaptığım çok havalı duran işaret.
Siz takılmayın amcalar.
<laughs> Nike işareti.
Arkadaşlar yani. Arkadaşlar. Amcalar dedim de yanlışlıkla.
Evet, arkasına çok iyi modeller. Müthiş müthiş. Evet, sonra buraya
Topuğa da bir şeyler çizsene.
çizeceğim.
Burada mavi.
Buraya da amaçsızca şeyler çiziyorum ben böyle.
Desenler.
Evet arkadaşlar, bu da...
Örümcek ağlı.
Evet Ömer, hadi bu ne bil.
Topuklu ayakkabı.
<laughs> Aa, Ömer bildi. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir şey çizeceğim. Bu da son olacak. Ee, ben oturduğumuz bir yerden bir şey çizmek istiyorum arkadaşlar. Hmm, bunu bilirsiniz zaten. Evet, bitti bu.
Yastık.
Evet arkadaşlar, bu buradaki bir yastık. Sonra bir şey daha çizmek istiyorum. Bunu zaten bilir ama ben yine çizeceğim. <laughs> Arkadaşlar biraz büyük oldu.
Acaba bu ne? Hmm. İlginç. Acaba bu ne?
Bunu, bunu bordo düşün.
T V. He tamam tamam.
Ne?
Orada bir şey arıyorum ben. Tabak.
Hayır. Hatta şu an üzerine oturuyorsun.
Minder.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Hoşça kal.
Hoşça kalın.